Derin top Hüseyin'e. Hüseyin Muhammed baskı yaptı. Köşe atışı. Hüseyin Şehmuz'a doğru. Şehmuz gelişine vurdu. Sanırım dördüncü katta içeriye girdi top.
Hocam topu evin içine attılar.
Böyle olur mu canım? Bizi patlattınız ya.
İstemeden oldu abla, pardon.
İstemeden olur mu canım?
Vallahi istemeden.
Bana geldi herhalde ya.
Abla kes topu.
Biraz şöyle takayım.
Kameraya vurmuyorsun.
Ya burada yeniktik. Yani geriye düşmüştük. Maçın son dakikalarıydı. Sinirlenmiştim. Ben de o sinirle vurunca top balkona gitti. Arkadaşlar da paylaşacağız dedi WhatsApp grubunda. Orada burada herkes görmesi lazım dediler. Haberim yoktu, paylaştılar. Sabah bir kalktık, herkes her yerde paylaşılmış. Sırtımı döndüm gittim. Yani ne diyeceğimi şaşırdım ona. Yani abladan özür dileriz. Yani ev sahibinden falan. İsteyerek olmadı. Yani futboldur bu. Bir top gitti yani isteyerek olmadı. Yanlışlıkla olan bir şey. Sosyal medya bu. Bazıları iyi tepki verir, bazıları kötü tepki verir. Ona bir şey diyemezsiniz. Yani sosyal medyada ne yaparsanız yapın yaranamazsınız. Herkes istediğini söyler. Yani herkes yazar yani. Yazar çizer. Kimse bir şey diyemiyor ona.
Zaten defans oyuncusuyum ben. Defansta oynuyorum. Yani yenilince ben belki gol atarım diye gittim. Vurunca zaten topun dibine çok girdim. Top dördüncü kata kadar gitti yani.
Normalde var öyle golleri.
Yani normalde öyle gollerim var. Yani atıyorum kornerden falan organizasyonda atıyorum. O gün bilmiyorum sinirden mi artık neydense çok dibine girdim topun. Top gitti yani dördüncü kata. Çığlı plastikle oynuyorduk. Son 15 dakikası falandı. Yeniktik. Yenilmek istemiyorduk. Turnuvaya devam etmek istiyorduk. Öyle olunca yani top gitti, yani yapacak bir şey yok. Top <laughs> vurunca dördüncü kata kadar gitti yani. Yani elimden geldiğince daha dikkatli olacağım. Nasip bir şey. Nasip kısmet bunlar.
Biz yaklaşık 10 tane ilde şu anda faaliyette olan bir organizasyonuz. Halı saha futbol turnuvası yapıyoruz biz. 4 senedir de burada 2018 Ocak ayından da burada Ocak ayından bu yana da burada bu sahada faaliyette göstermekteyiz. Daha önceleri de böyle dışarıya toplar atılmıştı ama ilk defa böyle bir başarı elde edildi. Biz şu anda gülüyoruz ama bir de üzüldüğümüz bir yer var. Ablamız bizi yanlış algılamış. Yani o topun oraya gitmesi tabii ki istenen bir olay değil ama hiç beklemediğimiz bir şey geldi. Türkiye'de bu yayıldı. Belki dünyada yayıldı bu olay. Baya baya kanallarda çıktı bu. Yani hiç beklemediğimiz bir şekilde bu video meşhur oldu, viral oldu. Bir özür dileme şeyimiz olmadı, fırsatımız olmadı ama yakın bir zamanda biz de özür dilemek için kendisinin yanına gideceğiz.